Günaydın. Aramıza hoş geldin.
Neredeyim ben?
Ah canım benim ya. Kıyamam. Senin kafa gitti tabii yerinden değil mi? Ama olur. Normal. Hı.
Sen kimsin?
Vay. Aşk olsun. Şimdi böyle mi olduk? Hı? Gel.
Şener Hemşire izin var mı?
Gelin gelin. Ama yalnız beş dakika.
Kardeşim nasılsın?
Security'm.
Oğuzhan ablacığım.
Arkadaşlar, Oğuzhan maalesef geçmişi hatırlamıyor. O yüzden şimdi böyle başlayarak tek tek herkes çocukluğuna inerek kendini tanır <laughs> dermişim. Şaka şaka. Yani hafızası kayboldu ama geçici. Düzelecek yakında.
Şenaycığım, üç günde beş kez ölüm acısı yaşattığın için teşekkür ederiz yani gerçekten sağ ol.
E beş kez de yaşıyor diye sevindin işte. Buradan baksana.
Aynen. Oğuzhan'ın artık daha çok değerini bileceğiz.
Hı?
Oğlum huyuna gidin ya. Şakayla karışık vallahi serumunu keser Oğuzhan'ın.
Security'm benim. Geçmiş olsun.
Kardeşim.
Var mı acı bir şeyler ha? İyi misin?
Ne oldu bana ya?
Aha.
Heh, işte. Bu daha başlangıç. Hepinize kolay gelsin.
Sağ ol canım.
Eğleniyor ya bu durumda.
Tamam ya, boş verin.
Manyak kıvırcık ya. Kardeşim ameliyatı iyi geçmiş ha. Çok geçmiş olsun.
Kurtuldum baloncuklardan. Hop gitti.
Ne ameliyatı? Baloncuk mu?
Hayda.
Kafa gidik. Evde yok. Security'm. İyisin iyi, çok iyisin maşallah. Yüz gün süren bir ameliyatın sonunda bizlerlesin artık. Mutluyuz, huzurluyuz. Yani sen yokken neler oldu neler. Ben evlendim. Mazlum üniversiteye girdi.
Tabii.
Yiğit yılın okeycisi seçildi. Umut profesör oldu. Matematikle arası iyi biliyorsunuz. Çok iyidir biliyorsunuz yani. Yani sen kaportayı toparla, biz daha neler neler anlatacağız sana.
Yusuf, dal geçme çocukla.
Abla bırak, yakalamışım işte.
Oğuzhan, ablacığım iyi misin? Ağrınsızın bir şeyin var mı?
İyiyim galiba. Biraz başım ağrıyor sadece.
Ha. Başı ağrıyormuş.
Ne zaman ameliyat oldum ki ben?
Allah Allah. Kardeşim dün oldun ya hani İsviçre'den Mithat Hoca geldi ekibiyle birlikte. Ameliyat ettiler seni. Çok güzel geçti. Çok şükür. On numara yani hiçbir sıkıntı yok. Hiç hatırlama yok mu bunlarla ilgili?
Sıkıntı yok ama sen düşünme bunları. On numara geçti kardeşim. Her şey yoluna girecek inşallah. Sen rahata bırak.
Kağıtların hazır. Yarın taburcu oluyorsun.
Oh. Vay be. Sen var ya efsanesin kardeşim. Koca hastalığı bir günde gömdün. Farkında olmasan da.
Beyler, biz de bir an evvel gerçek hayata geri dönüyoruz. İlknur Hanım, siz galiba bakımı üstlendiniz değil mi?
Evet evet Oğuzhan bizde. Siz hiç merak etmeyin.
Güzel. Emin ellerdesin. Beyler hadi.
Kardeşim biz gidiyoruz. Sen hiçbir şey düşünme, dinlen sadece, tamam?
Kardeşim kendine iyi bak, tamam?
Kardeşim bu maçı senin için alacağız, sen merak etme, tamam mı? Hadi bakalım.
Tamam çok dokunma. Hadi, hadi başarılar, başarılar.
Sanki bir avel avel bakıyor, bir hoş bakıyor.
Hadi kolay gelsin, başarılar.
Yok, eyvallah.
Düşün. Yüz gün oldu, yüz gün hadi.